Sevgili izleyiciler, değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Serdar Üsküplü. Sayın Üsküplü efendim, hoş geldiniz Haber 16'ya.
Hoş bulduk.
Evet, gündemimiz Biden ve tayfası konuşacağız ama sıcak bir haber geldi. Bülent Arınç'ın istifa ettiği bilgisi geldi. Bekliyor muydunuz? Neler söylersiniz istifa ile ilgili?
İstifayı bekliyorduk. Zaten Perşembe günü Sayın Arınç bu açıklamayı yaptığı zaman ben de Ulusal Kanal ekranlarındayım. Hemen şu ifadeyi söylemişti burada. Bu asla Türk Devleti'nin, Türkiye hükümetinin politikası olamaz. Bülent Arınç burada AK Parti içerisindeki Truva atıdır. Türkiye'nin kırmızı çizgilerinden asla taviz verilmeyecektir demiştik. Bugünkü istifa ve istifanın hemen kabul edilmesi de Bülent Arınç'ın AK Parti adına veya Türkiye hükümeti adına, Cumhurbaşkanı adına değil, tam tersine Amerika adına, Atlantikçi kuvvetler adına bu açıklamayı yaptığını ifade etmiştir. Dolayısıyla bu istifanın yapılması ve kabul edilmesi oldukça son derece olumlu olmuştur Türkiye açısından. Bir noktanın daha altı çizilmiş oluyor. Bülent Arınç'ın açıklamalarından hemen sonra hatırlarsanız bütün özellikle batıcı televizyon kanallarında işte Türkiye'de artık bir reforma gidiliyor. Türkiye girdiği Avrasya çizgisinden kopuyor. Biden'ın gelmesiyle birlikte Türkiye yeni bir pozisyon alıyor anlamına gelecek konuşmalar yapılmaya başlanmıştı. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın pazar günü yaptığı net açıklama ve ardından da Arınç'ın istifasının kabul edilmesi, yani Arınç'ın uzaklaştırılması hükümetten, devletten, Türkiye'nin kırmızı çizgilerinden taviz vermeyeceğini, Türkiye'nin girdiği rotadan dönmeyeceğini, Türkiye'nin bundan sonra Atlantik'e dönemeyeceğini de göstermiş olmaktadır.
Evet, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğiyle değil de Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı olarak katılmıştım dedi ama açıklamasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu süreçte tabii ki istifasını kabul etmesi de önemli değil mi?
Tabii çok önemli. Burada kendisini ne olarak ifade ettiği değil, toplumda ne olarak karşılandığı, ne olarak görüldüğü çok önemli.
Hı hı.
Arınç açıklamayı yaptığı zaman Cumhurbaşkanı'nın izni olmadan bu açıklama yapılamaz gibi yorumlar yapılmıştı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bu konuda dediğim gibi net bir şekilde ifade etmesi, Türk Devleti'nin politikası bellidir. Teröre karşı mücadeleden taviz vermemiz söz konusu olamaz. Teröristler asla savunulamaz. Çok önemli bir ifade bu. Demirtaş PKK'nın sözcüsü durumundadır. PKK hiyerarşisi içerisindeki bir şahıstır ve hüküm giymiştir. Dolayısıyla Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerekir gibi yargıya müdahale etmeye gereken açıklamalar, müdahale etmeye çalışan açıklamalar ancak Türk Devleti'nin teröre karşı mücadelesine sekte vuran anlayışlar, açıklamalar olabilir.
Evet.
Bülent Arınç'ı bakınız bir noktada daha hatırlatmak gerekir değerli Ulusal Kanal izleyicilerine.
Lütfen.
Bu yılın başında açıklanan bir Rand Corporation raporu vardı. Rand raporu aslında Biden raporudur. Çünkü Rand Corporation Amerikan Devlet Başkan Yardımcılığı yaptığı dönemde Biden'a bağlı bir kuruluştu. Joe Biden biliyorsunuz Amerika'nın seçilmiş başkanı ve 20 Ocak'ta büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacak, yeminini edecek, çalışmaya başlayacak. Joe Biden Amerikan devletinin şefidir.
Ve Rand Corporation raporu Joe Biden tarafından hazırlanmış, Joe Biden'a sunulmak üzere hazırlanmış aslında bir rapordur.
Siz Aydınlık Gazetesi'nde de ele almıştınız.
Bugün Joe Biden'ın iktidar olmasıyla birlikte aslında bu Rand Corporation raporu iktidar olmuştur. Yani Joe Biden'ın programı bugün iktidar olmuş bulunuyor. İşte bu Rand Corporation raporunda övülen 3 tane AK Partili'den biridir Sayın Arınç. Orada şöyle ifade ediliyordu. Abdullah Gül ve Bülent Arınç AK Parti içerisinde Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarını sınırlayan bir rol oynuyorlardı. Önce Abdullah Gül ve Bülent Arınç, ardından Ahmet Davutoğlu tasfiye edildiler diyor. Ve raporda Abdullah Gül, Bülent Arınç ve Ahmet Davutoğlu'nun tasfiyesinden sonra AK Parti'nin hızla otoriterleştiğini ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da hızla diktatörleştiğini anlatıyordu. Ve rapor biliyorsunuz şu ifadeyle başlıyordu. Türkiye ile Amerika'nın çıkarları artık örtüşmemektedir. Türkiye Atlantik rotasından kopmuştur, çıkmaktadır. Atlantik rotasından çıkan Türkiye'nin hükümetinin devrilmesi yerine Batı merkezli bir hükümetin kurulması gerekir diye ifade edilmekteydi. İşte Bülent Arınç aslında bu proje içerisinde bir görev almıştır. Yani bu açıklama Bülent Arınç'ın şahsi açıklaması, şahsi ifadesi değil. Bu Biden projesi içerisinde Türkiye hükümetinin devrilip yerine Batı merkezli bir hükümet kurulması projesi içerisinde aldığı görevin ifadesidir. Bir Biden tayfası, evet, bir Biden tayfası ortaya çıkmıştır.
Ki seçim öncesi de konuşmuştuk.
Aslında bu Biden tayfasının merkezinde Cumhuriyet Halk Partisi vardır ve lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu vardır. Yine Biden tayfasının olmazsa olmazı HDP, FETÖ'dür, PKK'dır. HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş bu tayfanın içerisindedir. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu Biden tayfasının içerisindedir. Yine İngiliz Şövalye Nişanı alan İngiltere Kraliçesi'nden Abdullah Gül Biden tayfasının üyelerinden biridir. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan son dönemde parlatılmakta, öne çıkartılmakta. Burada bir görev alıyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Biden tayfasının içerisindedir ve Ahmet Davutoğlu özellikle Vatan Partisi'ne karşı görev aldığı anlaşılmakta bu tayfa içerisinde. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da bu tayfanın içerisindedir. Ve son dönemdeki çıkışlarıyla Bülent Arınç da bu AK Parti içerisindeki Biden tayfasının temsilcisi olduğunu göstermiştir. Dolayısıyla Bülent Arınç'ın istifasının kabul edilmesi, Bülent Arınç'ın dolayısıyla görevden alınmış olması, ayrılmış olması Biden tayfasına da vurulan bir önemli bir darbedir.
Evet. Burada tabii ki Sayın Perinçek'in de dün basın toplantısında belirttiğin aslında ayrıntılarına girdiniz siz. Yeni Amerikan Başkanı ve Biden tayfası Türkiye'de kimi yansıtıyor başlıklar halinde verdiniz ama şimdi özellikle son haftalarda Türkiye'deki konu çok konuşuluyor. Bir yeni anayasa, buna yönelik iddialar, açıklamalar ve deliller de tabii ki var ki biz bir yıl öncesinden aslında baktığımızda Şubat ayından itibaren bu konuyla ilgili detayları gündeme getirmiştik. Aydınlık Gazetesi manşet yapmıştı. Ulusal Kanal ekranlarında da çokça tartışmıştık. Şimdi detaylar gün yüzüne daha fazla çıkmaya başladı. Bir bu konuşuluyor. Bir de güçlendirilmiş parlamenter sistem. Şimdi Millet İttifakı bu iki konuyu özellikle gündeme getiriyor. Gündemde sıcak tutuyor. Bu ortamda bu mesajları nasıl okumak gerekiyor Sayın Üsküplü?
Bu mesajlar aslında Türk milletine verilen mesajlar değil. Bakınız, yeni anayasa çalışmalarına bakıyorsunuz. Ulusal Kanal bunu bir yıl önce açıklamıştı. Bir yıldır bunu gizliyorlardı. Yine televizyon programlarında Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek de bunu defalarca söyledi. Bunu gizliyorlardı. Biz böyle bir çalışma içerisinde bulunmadık diye bir yalanın arkasına sığınıyorlardı. Bugün suçüstü yakalanmış bulunuyorlar. Artık yeni anayasa çalışması yaptıkları HDP ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin İYİ Parti ile Saadet Partisi ile beraber yaptığı çalışma gizlenemez hale gelmiştir. İYİ Parti içerisinden de en üst noktalardan bu ifade edilmiş bulunuyor. Bu yeni anayasada ne var diye baktığımızda Türk kavramının çıkartıldığını görüyoruz. Atatürk milliyetçiliğinin anayasanın değiştirilemeyen ikinci maddesinden çıkartıldığını görüyoruz. Yine Avrupa Birliği özerklik şartının kabulü yoluyla özellikle Güneydoğu Anadolu illerindeki belediyelere, HDP belediyelerine özerklik getirilmeye çalışıldığını görüyoruz. Devlet okullarında ana dilde eğitim yapılması yine çalışmasına girildiğini görüyoruz. Bu maddelerle Türk halkının ikna edilmesi mümkün değildir. Ne Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin, ne İYİ Parti seçmeninin, ne HDP seçmeninin yine bu maddeleri kabul etmesi mümkün değildir. Burada aslında verilen mesaj Amerika'ya verilen mesajdır. Burada Atlantik'e, Amerika'ya biz senin programına hazırız, anayasayı değiştirecek kadar bu bize kurduğun, bize önümüze koyduğun senaryonun içerisinde görev almaya hazırız mesajı verilmektedir. Bakın, bu herhangi bir yerde yapılan bir toplantı değil. CHP, İYİ Parti ve HDP mecliste bir araya geliyorlar. Demokratik muhalefet için ortak yol haritası çiziyorlar 2018 yılında. Ve yine 2019 yılında, bakın 2019 yılında bu meşhur Rand raporu da hazırlanıyor ve 2019'un sonlarında sunuluyor. Biden da çıkıyor, ne diyor? 2019'un Aralık ayında New York Times için yaptığı bir mülakatta 17 Aralık 2019'da muhalefeti bir araya getirmek gerekir diyor.
Muhalefet.
Muhalefeti cesaretlendirmek gerekir. Muhalefetin arkasında durduğumuzu açık bir şekilde göstermek gerekir.
Erdoğan hükümetini devirmek gerekir diyor. Şimdi bu programın aslında anayasasının hazırlandığını görüyoruz burada. Bahsedilen program ancak ve ancak Türkiye hükümet, Türkiye devleti yenilirse, Türk Silahlı Kuvvetleri diz çökerse kabul edilebilecek bir programdır. Anayasanın değiştirilemez 3 maddesinin değiştirilmesi, Türk milliyetçiliği kavramının, Türk kavramının, Türk vatandaşlığı kavramının anayasadan çıkartılması, Atatürk milliyetçiliğinin anayasadan çıkartılması asla milletimiz tarafından kabul edilemez. Burada güçlendirilmiş parlamenter rejim adı altında aslında yapmaya çalıştıkları HDP'nin dolayısıyla PKK'nın dahil olduğu bir sistem kurmaya çalışıyorlar.
Nedir bu? Evet.
Vatan Partisi başından itibaren biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı çıkmıştı. Vatan Partisi'nin Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı çıkmasının nedeni Türkiye'nin anayasa geleneğine dayanan bir hükümet sistemi ihtiyacı olması ve Türk milletinin Türkiye hükümetinin kuvvetlendirilmesi, güçlü hükümet için parlamentonun kuvvetinin de Cumhurbaşkanı'nın arkasında birikmesi gerektiğidir. Yoksa burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile beraber, İYİ Parti ile beraber yapmaya çalıştığı aslında hükümeti devirmeye, hükümeti güçsüz ve etkisiz bırakmaya yönelik bir çabadır.
Evet. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi Biden tayfasından bahsediyoruz ama bu Biden tayfasının özellikle Türkiye'nin komşularıyla ilişkilerine bakışı nasıl? Burada kimi kastediyorum? Rusya, İran, Çin. Bu ülkelerle olan Türkiye'nin ilişkilerine nasıl bakıyorlar? Kendilerinin stratejisi nedir? Nasıl okumak lazım?
Bakın, Biden tayfasının programına baktığımız zaman burada her alanda ABD'ye biat olduğunu görüyoruz. Her alanda Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Atlantik programına biat ediyorlar.
Hı hı.
Nitekim Sayın Çeviköz'ün cumartesi günü yaptığı bir açıklama var. Marshall Vakfı'nda yaptığı bir konuşma. Bu konuşmada ayrıntısıyla ifade etmiş bunları.
Evet.
Türkiye şöyle ifade ediyor. Transatlantik ilişkiler geliştirilmeli diyor. Yani Amerika ile Avrupa'nın ilişkileri geliştirilmeli. Eğer transatlantik ilişkiler geliştirilebilirse Rusya'ya ve Çin'e karşı daha büyük bir kuvvet ortaya çıkabilir diyor. Yani bunlar Rusya'ya ve Çin'e karşı düşmanca tedbirlerde Amerika'nın yanında olmak istediklerini açıkça ifade ediyorlar. Yine NATO eğer transatlantik ilişkiler geliştirilirse Türkiye NATO'da daha iyi bir müttefik olarak bulunabilir diyor. NATO'ya bir yeminli bağlılık ifade etmiş oluyor aslında burada bu ittifak. Ve Sayın Çeviköz herhangi biri değil, daha önce biliyorsunuz diplomatlık da yapmış, büyükelçilik yapmış ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politikasına yön veren dış politika sözcüsü konumundadır Sayın Çeviköz. Şunu söylüyor: Türkiye daha önce Afganistan'da, Kosova'da, Bosna'da NATO görevleri yapmıştı. Bundan sonra da görevler yapmaya hazırdır. Yani Türkiye'nin Amerika çıkarları için komşularımıza karşı, Rusya'ya karşı, İran'a karşı, Çin'e karşı silahla, Amerika'nın yanında yer alabileceğini ifade ediyor. Yine Rusya'yı, İran'ı ve Çin'i otoriterlikle suçluyorlar. Bakınız aynı ittifaka bakalım. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem İYİ Parti'ye hem HDP'ye baktığımız zaman bunların Amerika'nın karşısında bulunan, Amerika'ya karşı direnen büyük insanlık kuvvetlerine karşı düşmanca tutum aldığını görüyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Sincan özerk bölgesinde sürekli Amerikan çıkarları doğrultusunda burada zulüm yapıldığını, hatta soykırım yapıldığını iddia eden çeşitli karalama kampanyalarını meclisimizin gündemine getirdiler. Bu kampanyalara biliyorsunuz HDP, İYİ Parti ve CHP birlikte getirdiler meclis gündemine ve meclisteki diğer milletvekillerinin, AK Partili ve MHP'li milletvekillerinin karşı çıkmasıyla bu kampanyalar, daha doğrusu bu kararlar alınamadı. Yine Doğu Akdeniz'de baktığınız zaman Doğu Akdeniz'de de, Kıbrıs'ta da, Suriye'de de, Libya'da da, Karadeniz'de ve Azerbaycan'da da hep Türkiye karşıtı tutum içerisinde olduğunu görüyoruz. Azerbaycan'ın Karabağ'da giriştiği, Ermenistan'a karşı giriştiği vatan mücadelesinde ki büyük bir zaferle sonuçlandı. Bu mücadelenin başından itibaren aman ateşkese gidilsin, barış çağrıları yapan, aman Azerbaycan ordusu dursun çağrıları yaptıklarını gördük. Bakın Libya'da yine Sayın Çeviköz Türkiye'yi şikayet ediyor. Ünal Çeviköz Libya'da Türkiye'nin yasa dışı silah ticareti yaptığını duyuyoruz ifadesi kullanıyor ve dün akşam gördük Türk gemisi orada emperyalist devletler tarafından hukuksuz bir şekilde işgal ediliyor. Gemimizin işgal edilmesinin kara toprağımızın işgal edilmesinden hiçbir farkı yoktur. Türkiye buna bir nota vererek karşı çıkmıştı. Son derece haklı olarak bir programın birleştiğini görüyoruz. Bir yandan bu Biden tayfası dediğimiz Atlantikçi ittifakın Türkiye'yi tehdit ettiğini, Türkiye'yi emperyalistlere şikayet ettiğini, diğer taraftan da bu emperyalistlerin ellerindeki silahlı gücü kullanarak Türkiye'ye karşı hamleler yaptıklarını görüyoruz. Yine ekonomi konusunda, bakınız bir ekonomik sıkıntılı dönem içerisinde olduğumuzu biliyoruz. Türkiye ekonomik açıdan büyük bir kriz içerisindedir. Bu 1980'den sonra girilen ekonomi programının Türkiye'ye bıraktığı, Türkiye'de yarattığı etkilerdir bunlar. Yani sıcak para bağımlılığı nedeniyle Türkiye ekonomisi sıcak paraya, batıdan gelen paraya bağımlı hale getirilmişti, dolara bağımlı hale getirilmişti. Şimdi yine ekonomi üzerinden Türkiye'nin tehdit edildiğini ve eğer sıcak para istiyorsanız bu Batı'nın önümüze koyduğu dayatmaları, bu reform adı altında Türkiye'de PKK ve FETÖ'nün önünün açılmasını kabul etmek zorundasınız diyorlar. Bütün tartışmalara bakınız televizyon programlarında sözde ekonomi uzmanlarının bugün yaptığı tartışmalara ve bu Biden tayfası diye nitelediğimiz Atlantikçi ittifakın ifadelerine bakınız. Türkiye ekonomik olarak tehdit ediliyor. Ya sen bu Amerika'nın önüne koyduğu reformları yerine getirirsin ya da ekonomik olarak mahvolursun diyorlar. Oysa Türkiye'nin çıkışı tam tersine sıcak parada değil, üretim devriminde, üretim ekonomisinde ve Avrasya'da ayağa kalkmaktadır. Oysa ekonomi alanında da ABD ile yine aynı noktada olduklarını, örtüştüklerini görüyoruz.
Hı hı. Bir de bu S-400 rahatsızlığı var. Nedir bu rahatsızlık? S-400'ler neden bu kadar rahatsızlık yarattı? Aktive edilmeyecek, kullanılmayacak dendi ama test aşamaları da yapıldı Sinop'ta. Sonrasında açıklamalar yine peş peşe geldi. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Bakınız, S-400 basit bir savunma silahı değil. Aslına bakarsanız S-400 Türkiye'nin stratejisini, Türkiye'nin düşman algısını yansıtıyor.
Hı hı.
Her savunma silahı gibi S-400'de biliyoruz işte yerden havaya fırlatılan düşman uçaklarını, düşman füzelerini vurmaya yarayan bir savunma sistemi. Ancak bu savunma sistemi özel olarak Amerikan kaynaklı aslında tehlikelere karşı Türkiye'yi savunacak bir sistem. Türkiye'ye fırlatacak Amerikan menşeili, Atlantik menşeili füzelere karşı Amerikan füzeleriyle kendimizi savunabilir miyiz? Ya da Amerikan radarları acaba bunu gösterecek midir? Türkiye'nin S-400'ü seçmiş olması önümüzdeki dönemde tehdidin nereden geldiğini de aslında anladığını gösteriyor. Türkiye'ye tehdit Amerika'dan geliyor. Amerika resmen Türkiye'yi artık bir düşman kutbuna yerleştirmiş bulunuyor. Türkiye'yi haritalarda yaptığı tatbikatlara düşman ülke olarak görüyor. Biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de yaptığı iki tatbikatta da Nemesis ve Nobeldina yine düşman ülke Türkiye'ydi. Dolayısıyla Türkiye'nin S-400 seçimi herhangi bir silah alımı değil. Önümüzdeki dönem Türkiye'ye tehdidin Atlantik'ten, Batı'dan, Amerika'dan geldiğini görüyor ve buna karşı bir kendini savunacak önemli bir adım atmıştır. Başından itibaren önce S-400'ler gelmez, gelse de kurulmaz, kurulsa da işe yaramaz gibi ifadeler kullanmışlardı. S-400'ler geldi, kuruldu ve aktive ediliyor. Bugün ne diyorlar? Bugün de diyorlar ki hiç merak etmeyin, eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderlik ettiği bir hükümet kurulursa biz o S-400'lerin fişini çekeceğiz diyorlar.
Tabii.
Bakın, biz NATO'ya asker olmaya hazırız. Türk milletini, Türk Mehmetçiğini NATO'ya asker yapmaya hazırız diyenler bir taraftan da hiç merak etmeyin, Türkiye'nin kendisini savunmasına da izin vermeyeceğiz diyor. Aynı konuşmada, aynı röportajda Sayın Çeviköz sanki Türkiye'deki Amerikancıların programını madde madde ifade etmişti. Ekonomiden tutun savunmaya, dış ilişkilere kadar madde madde NATO'ya nasıl teslim olunur, Atlantik'e nasıl teslim olunur onu anlatıyordu. Burada çok önemli maddelerden biri de NATO'ya S-400'lerin fişinin çekileceği garantisini vermektir. Yani Biden'a şunu söylüyor: Türkiye'ye demokrasi getirin, Türkiye'deki Tayyip Erdoğan hükümetinin devrilmesi için bize destek olun.
Biz de S-400'lerin fişini çekelim ve Türkiye'yi size karşı savunmasız hale getirelim diyorlar.
Evet ki aslında yaz döneminde konuştuk. Siz de bahsettiniz, Biden seçimler öncesi işte açıklamaları vardı. Muhalefeti destekleyeceği, hükümete, Türk hükümetine karşı, Sayın Erdoğan'a karşı açıklamaları vardı ama seçimden sonra da baktığımızda aslında ilk tebrik eden de Sayın Kılıçdaroğlu oldu. Sonrasında açıklamalar peş peşe geldi ve demokratik hareketlere destek istiyorlar özellikle.
Tabii burada demokrasi derken ne demek istediklerini de anlayalım. Amerika'nın 1945'ten bu yana dünyanın hiçbir yerine demokrasi getirdiğini görmedik. Ama ne getirdi? Ama darbeler getirdi, ama terör getirdi, ama kan getirdi. Ama Amerikancı hükümetler yoluyla o ülkelerin kardeşleriyle bir savaşa tutuşmasını sağladı. Amerika'dan demokrasi dilenmek, Amerika'dan insan hakları dilenmek, adeta bir müstemleke valisine dilekçe yazmak gibi. Burada bahsedilen şeyin demokrasi değil, gelin Türkiye yönetimine el koyun demek olduğunu anlamak gerekir.
Evet.
Bu bir biat çağrısıdır, bu bir bağlılık çağrısıdır. Verilen mesaj, İngilizce yapılan röportajlar bunlar. Bakın son dönemde Amerika'ya İngilizce verilen mesajlar moda oldu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun mesajı, ardından Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'yi Avrupa'ya, Amerika'ya şikayet etmesi, Türkiye'de demokrasi yoktur, insan haklarından bahsedilemez demesi, ardından da Sayın Çeviköz'ün yine İngilizce verdiği mülakat. Bunların hepsi Batı'ya verilen mesajlardır. Aslında bu mesajların kökenini de o meşhur Biden raporunda görüyoruz. Türkiye'nin önüne 4 senaryo koyuyorlardı. Aslında 2 senaryo vardı orada özetlersek. Bir, ya Türkiye bir Avrasya gücü olarak ayağa kalkacaktır. Avrasya'daki dostlarıyla bir arada hareket edecek, Batı'ya karşı pozisyon alacaktır. Bir Avrasya gücüne dönüşecektir. Ya da Amerikalıların ifadesiyle yeniden dirilen demokrasi seçeneği diyorlardı. Bir koalisyon ya da bir topluluk bir araya gelecek, Tayyip Erdoğan hükümetini devirecek ve Türkiye'de Batı yanlısı bir hükümet kurulacak diyorlardı. İşte Amerika'nın bütün kuvvetini, gücünü bu Batı yanlısı hükümetin kurulması için biriktirdiğini görüyoruz.
Evet.
Ancak Biden raporunda bir gerçek ortaya çıkıyordu. Raporun sonucunda böyle bir hükümetin kurulamayacağını, Türkiye'nin artık Atlantik rotasına dönemeyeceğini tespit ediyordu. İşte bu tespiti de çok hızlı bir şekilde fark edecekler ve Amerika'nın perişanlığını, Amerika'nın yıkımını paylaşacak bu Biden tayfası da.
Peki bir soru daha yöneltmek istiyorum size. Vaktiniz varsa Sayın Üsküplü.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın reform açıklamaları vardı. Yargıda reform, ekonomide reform, siyasette reform açıklamaları vardı ki bazı cepheler tarafından da şöyle okundu. Cumhur İttifakı dağılıyor, bitiyor dendi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın reform açıklamalarını ve neden Cumhur İttifakı'nın dağılacağını, biteceğini söylüyorlar ki Sayın Perinçek de dün aslında basın açıklamasında şöyle demişti. İttifaklara nifak sokmaya çalışıyorlar, TSK'ya da nifak sokmaya çalışıyorlar demişti. Siz nasıl okursunuz?
Şimdi yargıda reform dediğimiz zaman öncelikle yargıda reform yeni bir açıklama değil. Aslında Türkiye yargıda reform geçtiğimiz sene Ekim aylarında yapılan bir kamuoyuna duyurulan bir çalışmaydı. Dolayısıyla bu yeni Biden'ın gelişiyle ortaya çıkmış olan bir çalışma değildir. Onu bu şeyin dışında tutalım. Bir beklenti var. Şunu istiyorlar. Biden yönetimi geliyor. Amerika Biden gelirken de bütün dünyayı tehdit ederek geldi. Amerika yeniden oyuna dönecektir açıklaması yaparak gelmişti. Bütün dünya buna karşı pozisyon alıyor. Sonuç olarak dünyanın en büyük silahlı kuvveti, biz dünyaya tekrar ne olduğumuzu göstermeye geliyoruz diyor. Buna karşı bir pozisyon almak doğaldır, normaldir. Ancak şunu unutmamak gerekir. Türkiye'nin en önemli kuvveti Amerika'ya karşı verilen mücadelede, bu bağımsızlık mücadelesinde net olmaktır. Burada biraz Amerika'nın yanında oluruz, biraz Avrasya'nın yanında oluruz dersek kaybederiz. Bu netlikle hareket etmek gerekir. Cumhur İttifakı dağılır mı, kuvvetlenir mi, güçlenir mi onu tartışmak bizim konumuz değil. Biz Cumhur İttifakı'nın üyesi değiliz. Ancak şunu tartışmamız gerekir ve buna bir şekilde net bir cevap vermek gerekir. Türkiye'nin ihtiyacı bu girdiği coğrafyada ki Sayın Cumhurbaşkanı 21 Eylül'de yaptığı açıklamada net bir şekilde Türkiye yeniden Avrasya açılımıyla bir dinamizm yakalamıştır diye ifade etmişti. Türkiye Batı'nın en doğusunda, Doğu'nun da en batısındadır diye ifade ediyordu. 21 Eylül'de düzeltiyorum yapılan Büyük Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yapılan konuşma aslında Türkiye'nin hangi noktada olduğunu, Atlantik mi Avrasya'da mı olduğunu net bir şekilde ortaya koymuştu. İşte bu netliğin devam etmesi gerekir. Bundan sonra Türkiye'nin özellikle ekonomik alanda yöneldiği üretim devrimi, istihdam odaklı ekonomiden vazgeçilmesi Türkiye'ye büyük bir zarar verir. Yine Türkiye'nin net bir şekilde tavır koyduğu, Suriye'nin kuzeyinde kurulacak olan kukla devlete, ikinci İsrail devletine silahla karşı çıkması, Doğu Akdeniz'de mavi vatanımızı net bir şekilde savunması, Karadeniz'de ve diğer alanlarda Rusya ile giriştiği dostluk ve bunun olumlu sonuçlarının aynı netlikle devam ettirilmesi gerekir. Yumuşama, geri adım atma ya da denge adı altında Amerika'ya nasıl diyelim biraz daha orada duraklatan, Amerika'ya karşı bu bağımsızlık mücadelesini duraklatan adımların atılmaması, buralardan uzak durulması gerekir. Fakat şunu tekrar tekrar altını çizelim. Türkiye'nin kırmızı çizgileridir bunlar. Amerika ile Türkiye arasındaki çelişkiler uzlaşılabilecek çelişkiler değil. Amerika Suriye'nin kuzeyinde bir kukla devlet kurmak istiyor. Bu Türkiye'nin parçalanması, bölünmesi demektir. Türkiye bunu asla kabul etmez. Amerika yine Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin silahıyla kazandığı, orada irade göstererek kazandığı mavi vatanı, mavi vatanın sınırlarını elimizden almak istiyor. Türkiye bunu kabul etmez. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir zafer elde ettik geçtiğimiz günlerde seçimde. Bunu da Bundan da vazgeçecek değiliz. Yine Azerbaycan silahıyla, Azerbaycan Mehmetçiğiyle Karabağ'da bir zafer elde etti. Türkiye'nin Kafkaslardan Türkiye'ye açılmaya çalışılan cephe kapanmış oldu. Burada da ne Azerbaycan geri adım atar ne Türkiye geri adım atar. Dolayısıyla Türkiye'nin bu kırmızı çizgilerden geri adım atması mümkün değildir. Borçlanma ekonomisine gelince Türkiye'nin bundan sonra borçlanma ekonomisiyle ayakta kalması, borçlanma ekonomisiyle milletini doyurması da mümkün değildir. Bunu da Sayın Maliye Bakanı, istifa eden Maliye Bakanı 2-3 kez açıklamıştı. Aynı durum devam ediyor. Dolayısıyla bundan sonra Türkiye'nin gücü netliğindedir. Net bir milli program izlemesindedir ve ittifakları olduğu gibi devam ettirmesidir. Türkiye'nin önümüzdeki dönem en büyük ittifak kuvveti Rusya'dır. Ardından Çin'dir, İran'dır ve komşularımızdır.
Peki. Sayın Üsküplü, çok teşekkür ediyoruz ama eklemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi ki katıldınız. Çok önemli açıklamalar yaptınız. Katkılarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.